Brawl Stars'ta yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar bu hesabı en sonki bölümde 650'lerde kupaydı. 1000 kupa yaptım ve bu bölümde video çekiyorum arkadaşlar. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. Gerçek yani ana hesabımda da videolar gelecek, merak etmeyin. Oradan video çekeceğim yani. Bu ikinci hesabım arkadaşlar. Bu hesabı bayağı geliştirmeyi planlıyorum. Hemen şimdi şu adama dalsam mı? Robot bana gelmesin de. Heh, tamam gelmedi, sıkıntı yok gençler. Şurada bayağı fight olacak herhalde. Bak bak robot bana döndü ya. Çok da yakınıma girmesine izin vermeyeceğim. Ulan robot ya, öl. Arkadaşlar robot var ya, ölmek bilmiyor, gıcık. Aha aldım şu üçü de. Şu Dynamite'ı hallettim. Oha bana daldı bu adam da. Dur dur dur, tamam sen bir şuradan git. Sonra görüşürüz. Sen de gel. Ama ben da bu Dynamite'ı öldürmüştüm ya. Başka Dynamite'ti herhalde, çünkü öldürdüğüme eminim bir tane. Tamam şunu da öldürdük ama bu sıkıntı, bunu da aldık, çok güzel. Ha, şimdi bu robota akıl verme zamanı. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Pem var. Sakin sakin, şuradan gidelim. Çok güzel. Öldürelim aga şunu hızlıca bir şekilde, süper. 11 yük olduk. Pem nerede? Bak yine robot geliyor ya. Başlayacağım böyle işe ama ya. Bu sefer iyi vuruyoruz ha. 3 kişi kaldı ve evet tüm robotlar da alayına bana dalıyor. Şu an bir tane Poco gördüm arkadaşlar orada. Gelsin abi hızlıca. Tamam şunları alıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Evet şuradaki Pem'i avlıyorum. Avladım. Şimdi şu Poco'yla iş. Win alıyoruz arkadaşlar. Shelly ile girdiğimiz maçta. Evet rütbe atlattık mı Shelly? Yok. 8. rütbede kaldı öyle. Evet şimdi arkadaşlar devam edelim. 1000 kupaya gelince tabi Brock'a daha dokunmamışım, onu fark ettim. Hemen Brock'la kasalım arkadaşlar. 1100 kupaya gelene kadar belki de arkadaşlar bununla kasacağız. Şurada bir tane Brock var. Hemen onu alalım. Tabi alabilirsem. Uzaktan vurdum ama etki etmedi. Şurada bir Carl var.
Evet, şöyle bombalayalım. Şöyle bir tane daha. Sıkıntı yok gençler, aldık. Şimdi şu yükü almayı planlıyorum da yok abi, onu boş vereceğim ben. Zehir falan bulaşmasın da bize, hatta alalım şunu. Zehir bulanları yani. Boş boşuna mermimizi harcamayalım. Heh, tamam, şöyle hemen sıvışabildik ve aldık. Evet şöyle.
Oh no, you didn't.
Şurada bir tane Brock var, evet. Maçın başında onunla yüzleşmiştik. Yalnız bu herifin ultisi doldu. Bir dakika. Orada savaşıyorlar zaten. Şöyle bir atış ettik ve win de aldık arkadaşlar. Zaten çok kolaydı. Brock'la. Şöyle biraz gelsin abi. Evet, 1100 kupaya kadar. Evet, buradan sonra artık her 100 kupada bir tane ödül veriyor. Ondan sonra 150 falan derken 250 falan geçiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kupa yolunda 14.500. Evet. Bu bölümde 1100 kupa yapmaya çalışacağım hesabı arkadaşlar. Şu maçı bitirip geleyim. Evet, sürpriz arkadaşlar. Bu maçta da win'i aldık. Zaten çok kolay. Noob adamlar geliyor. 10 kupa geldi. Yarıladık. Şu an dediğim gibi 1100 kupa olunca bırakacağım arkadaşlar. Şimdi evet, yeniden maçımıza girelim. Sonra Carl'la falan girmeyi planlıyorum. Carl'ı dün çıkardım arkadaşlar. Evet. Şurada bir El Primo'yu gördüm ama neyse arkadaşlar, ben şu maçı da halledip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, iki maçta da <clears throat> 20 kupayı aldım. Brock'u da 5 rütbe yaptım. <clears throat> Görüyorsunuz. Arkadaşlar bölümün de burada sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Bu hesabı iyice geliştirip güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.